Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Destur ya seyyidi sultan evliya. Medet ya Mevlana Mehmet Ali. <clears throat> Elhamdülillah. Allahu Teala hamdü sena olsun. Yine bize rahmetiyle muamele etti. Bizim eksikliklerimize bakmadı, günahlarımıza bakmadı. Yine şu kuru ağaçları yeşertti Allahu Teala Celle Celaluhu. Bize göre hareket etmiş olsaydı ne olurdu? Tamamen <laughs> çöle çevirmesi gerekirdi burayı ama elhamdülillah günahlarımıza bakmadı. Günahlarımıza affıyla baktı Celle Celaluhu. Rahmetiyle baktı, yine bize rahmetiyle muamele etti. Tebareke ve Teala. İnsan Rabbinin yapmış olduğu, vermiş olduğu nimetleri iyi tefekkür etmeli. Böyle her zaman oluyor diye, her zaman olacak diye bir şey yok yani. Onun için Rabbimize hamdü sena edelim. Bu sene de ağaçlarımızı yeşertti elhamdülillah. Otlarımızı yeşertti elhamdülillah. Hamdolsun. Öyle bir güzel Rabbin kullarıyız ki Celle Celaluhu, düşünün, düşünün. Senin evladın, senin arkadaşın, sen ona bu kadar inam ve ihsanda bulunuyorsun. O bin bir türlü sana hata yapıyor. Senin hoşuna gitmeyen işler yapıyor. Ne yaparsın? Boğarsın adamı. <laughs> Sana bu kadar iyilik yapıyorum. Bu kadar iyilik yapıyorum. Nankör. Ama Allahu Teala'ya hamdü sena olsun. Bizim nankörlüklerimize bakmıyor. Bizim taşkınlığımıza bakmıyor. Azgınlığımıza bakmıyor. Rahmetiyle muamele ediyor. 100 yanlışın üzerine zikirde oturup bir estağfirullah çekince affettim kulum seni diyor. Affettim günahını, sildim günahını diyor. Elhamdülillah. Bu senede yine bizim ağaçlarımızı yeşertti Allahu Teala. Onun için ne ararsın kul? Ne ararsın? Neye kalbini bağladın? Gönlünü neye bağladın? Eve mi bağladın? Arabaya mı bağladın? Neye bağladın? Ayla'ya mı bağladın? Leyla'ya mı bağladın? Öyle diyor. Ya Ayla'sız da Leyla'sız da olmuyor hocam diyor adam. <laughs> Yahu Ayla'sız Leyla'sız olmuyor diyor. Allahu Teala'nın şu kadar verdiği nimetleri bir tefekkür etsen Mevla'ya gönlün akacak zaten. Ama ihsanı, inamı artık normal gelmeye başlamış. Düşünmüyoruz ya. Tefekkür etmiyoruz. Aylasız olmuyor, Leyla'sız olmuyor diyor. Soruyorum onlara. Aylasız olmuyor da, Leyla'sız olmuyor da, Mevlasız oluyor mu yani?
Hayatımızı öyle kenara atıp da Allahu Teala'nın inamını, ihsanını, ikramını unutup da Mevlasız oluyor mu? Nereye kadar? Nereye kadar böyle? Şeytanın esintisine kapılıp gidecek Osmanlı torunları. Nereye kadar? Rabbimize yönelmeliyiz Celle ve Ala. Allahu Teala'nın istediği kullar olma yolunda gayretle yürümeliyiz. İnsanların dedikleri şeklinde, doğrultusunda yürüyorsan bil ki sen insanların kulusun. Ötesi berisi yok bunun. İnsanların kulusun. İnsanlara göre düzenliyorsan hayatını. Modaya göre düzenliyorsan modanın kulusun. Televizyona göre düzenliyorsan televizyonun kulusun. Dizilere göre düzenliyorsan dizilerin kulusun. Allah ve Resulüne göre düzenliyorsan o zaman işte Allah'ın kulu olursun. O zaman Allah'ın kulu olursun. Oluruz. Şimdi devamlı gittiğimiz yerlerde insanları davet ediyoruz zikir meclisine gelsinler diye. Bakınız o kadar acayip durumlara gelmiş ki Perşembe gecesi diyor benim dizim var. Yahu diyorum ona. Kardeşim dizin var tamam. Yani dizini seyretmeyi bırak gibi bir seçeneğimiz yok zaten onu demeye. <laughs> Tamam. <laughs> Dizini seyret ama bu dizinin tekrarı var. Tekrar veriyorlar. Sonra internet denilen bir mevzu var yani. Hangisini istiyorsan açıyorsun, seyrediyorsun. Yahu diyor, canlı seyretmek gibi olmuyor diyor o. Yani dizisiz olmuyor ama Allah'ı zikirsiz oluyor. Maçsız olmuyor, Allah'sız oluyor haşa. Kulluksuz oluyor, namazsız oluyor, kahvesiz olmuyor. Böyle mi yani hayatımız? Eğri oturup doğru, doğru konuşalım, doğru düşünelim yani. Böyle mi hayatımız? İşsiz olmuyor, ibadetsiz oluyor. Öyle mi yani? İşsiz olmuyor hocam. İşsiz olmuyor tamam. İbadetsiz oluyor mu kardeşim? Dünyada aç kalırsın, açıkta kalırsın, işsiz olmuyor. Ahirette ne yapacaksın? Ahirette ne yapacaksın? İbadetsiz nasıl oluyor?
Nasıl oluyor? Tefekkür edip buna bir dur demeliyiz yani. Şeytan çok güzel sistemini kurmuş, nefis kurmuş, bin bir türlü safsatalarla insanımızı kandırır olmuş. İnsanımız da gayet rahat. Canlı seyretmek gibi olmuyor diyor. Canlı seyretmek gibi oluyor. Hu Mevlam. Ama bunlardan da tabii ders almak lazım. Bunlardan da ders almak lazım. Onlar ne kadar meftun olmuşlar, gidiyorlar. Bizler kendi davamıza o kadar meftun muyuz? Buradan da nasip almalıyız. Adam bırakmıyor hiçbir şey. İşini de bırakıyor. Her şeyini bırakıyor. Dizi vakti geldi mi tutamaz onu kimse. Hiçbir yerde tutamaz onu kimse. Bizimkiler mesaj çekiyor. Hocam ne oldu? Komşu geldi. Hocam ne oldu? İş bitmedi hocam. Şu olmadı hocam, bu olmadı hocam. Ama o adamın hiçbir mazereti. Komşu mu geldi? Bu akşam benim dizim var. Oturalım beraber seyredelim. Ya öğretemedik bizim dervişlere bir türlü. Ya komşun geldiyse diyeceksin ki bu akşam benim zikrim var. Gel seni de götüreyim. Bari Allah için bir şey yapmış olursun yani. Akrabalar geldi hocam. Ya onlardan da almamız gereken ders var ya. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Teala ne büyük bir Mevladır Celle Celaluhu. Allahu Ekber diyoruz değil mi? Ne büyüktür Mevlamız. O bizi yarattığı halde her şeye hakkı var bizde yani. Model onun diyor ya hani böler, parçalar, istediğini yapar. O bizi yarattı. Bütün hak, hukuk onun da yani bizim üzerimizde olan. Ama yine de seni nasihatle kendi yoluna çevirmeye çalışıyor Allahu Teala. Hep bunlar onun rahmetidir Tebareke ve Teala. Ne diyor? Ya eyyühellezine amanu zkurullah. Allah'ı zikrediniz kullarım. Ya eyyühellezine amanu kunu ma'as sadikin. Sadıklarla beraber olun kullarım. Sadıklarla beraber olun. Akimus salate ve atuz zekate. Namazınızı dosdoğru kılın. Zekatınızı verin kullarım. Bir sürü evamiri yine de bize Kur'an-ı Kerim'de veriyor. Kur'an-ı Kerim'i okuyup anlayamıyoruz ama anlatanlara kulak da vermiyoruz.
O zaman ne olur? Ne olur? Bakın bir ton sapık grup var. Biliyor musunuz bu adamlar o sapıklığın kitaplarını ezberliyorlar ya. Bildiğin ezberliyorlar. Sapık bir adamın bütün düşüncelerini harfiyen ezberliyorlar. Teker teker. Teker teker ezberliyor. Ama ehli sünnetin akidesini öğreten birisinin iki kelamını dinliyor, üçüncü de sıkılıyor insan. Tabii o biraz zor yalnız, doğru. Biraz ağır. Neden biliyor musunuz? Çünkü şeytan ve nefis buradan bastırıyor ağırlığı. Ağırlığı buradan bastırıyor. Öteki tarafta şeytan ve nefis geri çıkıyor. Ezberle diyorlar. Sırtını sıvazlıyorlar. <laughs> Sırtını sıvazlıyorlar onu. Ezberle, aferin. Aferin, aferin. Devam et diyerekten. Buradakinde seni zorluyor. Ama sen insansın. Sen Allahu Teala'nın yeryüzündeki halifesisin sen. Onun için öyle ayağıma diken battı deyip de yoldan geri dönemezsin. Bu yolda senin ayağına diken de batacak. Batacak kardeşim. Kanca da gelecek. Engeller de çıkacak. Bunların hepsi bu imtihan hayatının bir cilvesidir. İmtihansız oluyor mu? Olmuyor. Yahu insanımız tefekkür etsin. Şimdi düşünün. Yahu çok zor diyor Allah'ın yolu. Ben size örnek vereyim. Yemek soğansız olur mu? Olmaz. Lezzeti olmaz. Soğan yapmadığı zaman dersin hanıma bu nedir böyle? Bu nedir? Bu mercimek çorbası. Nasıl mercimek çorbası? Rengi benziyor, tadı benzemiyor. Hanım da sana dese ki ya bey haklısın benzemiyor ama buna soğan katmadım ben. Niçin soğan katmadın? Soğanı doğrayınca gözümü yakıyor. Gözümü yaktığı için ben de karar verdim. Bundan sonra soğan koymayacağım. <laughs> Mantıklı mıdır bu? Kim kabul eder bunu? Döver adamını. <laughs> Öyle ağlamak istemiyorsan böyle ağla. <laughs> Bak bir yemek ya bu. Bir yemek kardeşim. Bir yemek yemen için gözünden yaş akacak, gözün yanacak senin. Soğan doğruyorsun keyfini eda etmek için. Allah'ın yoluna çıktığın zaman en ufak bir gözün yandı mı, yok ben bu yoldan gitmem diyor insanımız.
Ya görüyor musun? Nefsin en ufak bir isteğinde gözün de yansa, elin de yansa olsun diyorsun. Ağız tadım var benim. Ağız tadım var benim. Daha nice nice bunun gibi şeyler bizim hayatımızda var. Tefekkür edelim de görelim yani. Dünya hayatı için ne kadar çilelere katlanıyoruz biz. Adam sabah işe gidiyor, akşama kadar canı çıkıyor, yine de çalışıyor. Lazım diyor çünkü. Akşam evde rahat bir yemek yemem için bu bana lazım. Ama ahirette rahat etmek için, Allah'ı razı etmek için lazım olanlar, onları geriye atabiliyoruz. Olmaz böyle. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Ben sizi kullarım çok güzel yemekler yapasınız diye yaratmadım. Çok güzel arabalara binin diye de yaratmadım. Çok güzel kadınlarla evlenin diye de yaratmadım. Ben sizi ancak ve ancak bana kulluk yapın diye yarattım diyor Allahu Teala. Senin işin neymiş? İbadet etmekmiş. Allah'a kulluk yapacaksın. Ama tabii bu kulluk diyoruz ya hani, tarikat nedir kardeşim? İslam'ın ruhudur tarikat. Senin eğer tarikat ehli olan insanlara kalbin bağlı değil ise bil ki kulluğun da bir fotoğraf olacak yani. Sen nasılsın? Senin fotoğrafın nasıl? Aradaki farkı öyle anla. Allahu Teala Celle Celaluhu seni istiyor. Ruhunla birlikte. Ruhunla birlikte istiyor. Fotoğrafın ruhu olur mu? Olmaz. Sen ibadeti sunuyorsun bir fotoğraf gibi. Ruhsuz yani. Tarikat ehline kalbini verip de o ibadeti ruhlu bir şekilde teslim etmen lazım. İbadet anlamını, manasını kaybetmemesi lazım. Namaz anlamını, manasını kaybetmemesi lazım. Namaz kılıyoruz camilerimizde ama manası kaybolmuş. O camilerde toplanmanın manası kaybolmuş. Birlik ve beraberliğimiz kaybolmuş. O camilerde niye topluyor? Dinimiz bize niye camilerde toplan diyor? Birbirinizi sevin diye toplanın diyor. Oruç niçin tutun diyor? Garibin halini anla diye. Bir de nefsinin kuyruğuna bastığın zaman biraz gör. Gör bak. O daha önce mantıksız gelen manevi şeyler ne kadar mantıklı gelmeye başlıyor. Demek ki nefsim bana mantıksız gösteriyormuş. Gör.
Zekat verirken, fıtır verirken cömert olmayı da bil kulum diyor Allahu Teala Celle Celaluhu. Zekat verirken böyle kızgın kızgın değil. Bu Allah'ın ahlakıdır diyerekten. Allah Tebareke ve Teala dağıtmıyor mu kullarına? Dağıtıyor. Beni de Celle Celaluhu kendi ahlakından muttasif eylemiş. Ben de dağıtıyorum. Bana da nasip eylemiş. Cömert kullarından olmuşum. Bugün maalesef biliyor musunuz? İnsanımız öyle bir hale geldi ki, öyle bir hale geldi ki, subhanallah. Cömert bir kul kardeşim, Allah'ın cömert bir kulu biliyor musunuz? Çok büyük bir makama sahiptir. Cömertlik basit bir ahlak değildir. Cömert kul büyük makam sahibi bir insandır. O insan 5 vakit namazını kılsın, ondan maada ufak tefek yapılan hataları kendisinde kesinlikle ona bizim yani şey yapmamızın, tenkit etmemize hiçbir hakkımız yoktur. Dua ederiz, şey yaparız, ne derler? Nasihat ederiz, düzeltsin diye. Ama o insan cömertlik ahlakına sahiptir. O yüksek ahlak onun çoğu günahlarını siler atar. Bugün öyle bir haldeyiz ki bakınız. Açık ve net söylüyorum. İnsanımızın %95'i cimridir. %95'i cimridir bu zamanda. Ve bu insanlar, 5 vakit namaz kılanlar, cömert bir kulu gördükleri zaman, onun 2-3 tane hatasını gördükleri zaman onun arkasından destan düzerler. Bu öyle yapıyor, şöyle yanlış yapıyor, bilmem ne yapıyor. Halbuki kendi cimri. Onun o cimrilik ahlakı onu o cömertten 5 kat daha aşağıda bırakmış ama o hala onun arkasından konuşur. Bu var ya bu şöyle yapıyor, bu böyle yapıyor. Öyle bir zamandayız bakın. Ve bütün insanlarımız da o cimri olup da cömertin arkasından konuşanı haklı görürler. Öyledir, zamanımız öyledir. Allahu Tebareke ve Teala Celle Celaluhu bazı insanlara üstün ahlaklar vermiştir. O insanları Şeyh Efendi Hazretleri bize çok güzel bir şey öğretti. Nazım Kıbrıs Büyük Şeyhimiz Hazretleri. İnsanlara baktığın zaman diyor onlarda sevecek bir şeyler bul. Hatalarını görmekten ziyade bu adam bu namazını çok güzel kılar. Bu namazını çok güzel kılar. Onu gördüğü zaman o adamın aslında 30 tane de hatası var ondan maada yani. Namazını güzel kılar ama Şeyh Efendi Hazretleri onu gördüğü zaman böyle der. Bu var ya çok güzel namaz kılar. <laughs> O öteki 30 tane hatasından bahsetmez. İşte bu üstün ahlaktır. Bu birbirini sevme ahlakıdır. Kullara muhabbetle bakma ahlakıdır. Bize Şeyhimiz Hazretleri bunu öğretti. Bunun yanında sohbete oturduğu zaman öteki 30 yanlışını da burada sohbette anlatır o düzelsin diye. Ama onu tekrar gördü mü der ki bu çok sağlam kuldur. Çok sağlamdır bu. Bu çok güzel zikir yaptırır. Bu çok güzel sohbet eder. Bu çok cömerttir. Bizler de mümin kardeşlerimizi gördüğümüz zaman özellikle cömert olan insanların aleyhinde kesinlikle konuşmayacağız. O bir. Müminleri gördüğümüz zaman onların güzel ahlaklarından bahsedelim. Güzel ahlaklarından bahsedelim. Bu kardeşim benim, bu kardeşim benim yanlışları olabilir. Benim de yanlışlarım var. Bu Allah yoluna çıkalım dediğimiz zaman birlikte korkusuzca benle gelir. Hiç sıkıntı yapmaz. Ben onun için onu çok severim. Allah taksiratını affeylesin. Bu kardeşim benim, bu komşum benim, gönlü çok zengindir. Gönlü çok zengindir. Kendi olanı paylaşmayı çok sever, kendinin olanı. Namaz kılmıyor. Allah ona namaz nasip eylesin diye dua ederiz. Bizim ahlakımız, şeyhimizden öğrendiğimiz o güzel ahlak işte böyledir. Çünkü tenkit ediyorsun ya, bilmiyorsun ki senin acaba hataların ondan çok mu az mı? Biliyor muyuz? Bilmiyoruz. Belki hatamız ondan daha fazla. Kendim daha çok hatalıyken benden daha az hatalı olan insanı tenkit ediyorum. Ne kadar acayip bir iş ya. Ne kadar acayip bir iş. Ha neye benziyor bu? <laughs> Mini etek giymiş bir tane kız. Ötekisi diz altı giydi diye ona kızıyor. Diz altı giymişsin. Ne kadar terbiyesizsin. <laughs> Kendi mini etek giymiş. Seninki diz altı. Ayakların gözüküyor senin. Aynı buna benziyor yani. Aynı buna benziyor. Tahallakû bi ahlâkillâhi ve rasûlihi. Allah ve Resulünün ahlakıyla ahlaklanalım. Bunları kimden öğreneceğiz? Şeyhimizden öğreneceğiz. En güzel ayna, en güzel gösterge odur. Onun için onların yolundayız. Onların peşindeyiz. Kaçıyor birileri. E kaç kardeşim. Öğrenemezsin. Olamaz. Ayna orada yani. Ben bunu kitaptan öğrenirim. Öğrenemezsin. Kendini kandırırsın. Bir yere kadar. Bir yerden sonra İmam-ı Gazali gibi, İmam-ı Suyuti gibi, İmam-ı Şafii gibi, İmam-ı Azam gibi bütün imamlarımız ne dediler?
Bir şeyhe tabi olman gerekiyor. Tarikat ehli olman gerekiyor. Öyle bir haletler, hastalıklar var ki diyor Peygamber Zişan hadis-i şerifinde buyuruyor. Riya diye bir hastalık var kardeşim. Nedir bu riya? Gösteriş için iş yapmak. Başkasına. Şimdi biliyor musunuz? Cahillerin hepsine sorsak ne diyecekler biliyor musunuz? Ben gösteriş için iş yapmam. Fakat bu ahlakı, kalbini tezkiye etmeyi bilenlerin hepsine sorun, şöyle diyecekler. Allah bizi korusun. Allah bizi korusun. Çünkü Resul-i Ekrem'den işittiler hadis-i şerifi. Ne dedi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem? Riya insanın kalbinde diyor karınca ayağından debibin nemli daha şeydir. İncedir diyor. Çizgisi çok ince yani. İnsan anında kayabilir. İlla ma hafazahullah. Asamahullah. Allah'ın korudukları hariç diyor. Allah'ın korudukları hariç. İki yüzlülük, münafıklık, ben kesinlikle öyle bir şey yapmam. Biz cahilane hemen öyle söylüyoruz. Ama Hazreti Ömer gibi birisi radıyallahu teala an gidiyor Hazreti Huzeyfetül Yamani'ye. Huzeyfetül Yamani Hazretlerine Peygamber Zişan sallallahu aleyhi ve sellem münafıkların listesini vermiş. Münafıkların listesini vermiş Efendimiz. Geliyor Huzeyfetül Yamani'ye diyor ki bende nifak var mıdır? Ya Huzeyfe, bende nifak var mı diyor. Allahu Ekber. Hazreti Ömer bunu soruyor. O da yok diyor ya Emir Müminin. Yok sende de olursa ayva yedik ya. <laughs> Estağfurullah. İşte bu neyi bize gösteriyor? Devamlı nefis terbiyesindeydiler. Nasıl yapacaksın onu? Kendimiz yapamayız kardeşim. Tabip lazım. Manevi tabip lazım. Bugün adam mesela ne yapıyor? Hasta oluyor. Bak ben size kaç tane söyleyeyim. Bitkilerle ilaç yapan insanlar var bu zamanda. Kitaptan okuyor okuyor, bitkiden onu buluyor. Bakıyorsun güzel bitki ilaçlar da yapıyor ama hastalıkta <laughs> bir hastalığa tutuluyor, bakıyorsun doktorda. <laughs> Ne oldu? Hani sen çok güzel ilaçlar yapıyordun. Ya onlar da kullandım ama iyi olmadı diyor, doktora geldim. Doktora geldim. Ya yok, doktora gitmeye gerek yok kardeşim. Al doktorun kitabını oku oradan. <laughs> Ona göre kendine bir ilaçlar yap. Hiç kimse bunu kabul ediyor mu? Kabul etmez. Ama dini bir şey olsun. Ya hocaya ne gerek var kardeşim? Aç kitabı bak orada işte yazıyor kitap.
Yani bedenini, şu fani bedenini kendine bırakmıyor. Doktora gidiyor hemen, aman yanlış bir şey yapmayayım diye kalbini, ruhunu ki bu ebedidir, fani değildir. Onu nefsine bırakıyor, şeytana bırakıyor, her duyduğuna bırakıyor. O şekilde hayatını sürüyor gidiyor insanımız. İmam-ı Azam bile şu kadarını bilin kardeşim. Bu insanlar tarikata karşıdırlar ya. Şeyhler ama şeyhten el mi alacağım? El mi alacağım? Böyle bir şey gibi sanki dersin timsah el veriyormuş gibi, timsahın ağzına elini sokacakmış gibi. <laughs> Tamam öyle anlatıyor. Şeyhten el mi alacağım kardeşim? İmam-ı Azam bile el almış kardeşim. Bu el almak da nedir zaten? <laughs> El almak. Biat etmiş biz. Öyle el almak mel almak yok bizde. Biat etmek. Peygamber-i Zişan sallallahu aleyhi ve sellem'in yaptığını yapıyoruz biz burada ya. Biraz önce yaptığımız biat meselesini Resul-i Ekrem yaptı sallallahu aleyhi ve sellem sahabe-i kiramına. O sünneti eda ediyoruz burada. Yoksa derdi ben seni kabul ettim, tamam bitti, bu kadar da biterdi. O sünnet yerine gelsin diye burada yapılıyor bu yani. İnnellezîne yubâyi'ûneke innemâ yubâyi'ûnallah. Bu ayet onu gösteriyor. Sana biat edenler. Allahu Ekber. Ayetin şu manasına bir bakın. Resul-i Ekrem'e sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın giydirdiği o kutlu elbiseye bir bakın. Diyor ki İnnellezîne muhakkak, muhakkak ki sana biat edenler var ya, İnnemâ yubâyi'ûnallah. Allah'a biat etmişlerdir. Kesinlikle. Ancak ve ancak Allah'a biat etmişlerdir. Sen benim yeryüzümdeki halifemsin. Senin elini tutan benim elimi tutmuştur diyor Allahu Teala. Yedullahi fevka eydihim. Allah'ın eli celle celaluhu onların elinin üzerindedir. Allah'ın rahmeti yani onların üzerindedir. Kudreti onların üzerindedir. Yardımı onların üzerindedir. Ya neyden kaçıyor? Bundan kaçıyor işte. Oy atmaya gidiyor muyuz? Gidiyoruz. Lan, ulan sen de mi oy atıyorsun falan. <laughs> Böyle bir şey çıkartıyor muyuz? Sen de mi oy atıyorsun? Ulan gidip orada el mi vereceksin? El mi vereceksin? <laughs> Meşayih-i kirama tabi olunca herkes böyle diyor. El mi alacaksın? El aldın mı? Şimdi oy atan da biz öleceğiz. El verdin mi oraya? <laughs> Biz de oy veriyoruz yani. Hani bu <laughs> oy veren tenkit meselesi değil. Oy veriyoruz. Bunda sıkıntı yok da. Yani böyle bir kutlu insana tabi olmayı nasıl kötü bize lanse ettiriyorlar. Nasıl kötü kötü bir kelimelerle saçma sapan yapıştırmalar yapıyorlar. Evet kardeşim, ben Allah'ı aşığım, Resulüne aşığım. Onlara gerçek aşka ulaşabilmek için de işte gerçek aşıkların yolundan gidiyorum. Aşığım diyorum da tabii yani altı bunun tam dolu değil. <laughs> Altı bunu tam, tam doldurabilmek için, dolu dolu aşık olabilmek için Sultan Yunus Emre Hazretleri gibi ben de bir Allah'a gerçekten aşık olmuş, dolu dolu aşık olmuş bir zatın elini tuttum. Onun yolundan gitme gayretindeyim. Hedefi 12'den vurmak istiyorum ben. Bana 6 yetmez, 7 yetmez. Bana 12 lazım. Allah yolunda olan insan böyle isteyecek. Bana Sultan Yunus Emre Hazretleri'nin dediği gibi cennet yetmez. <laughs> Ne kutlu bir insan, ne büyük söz bu biliyor musunuz? Bugün biz bir araba için bütün hayatımızı mahvediyoruz. Bir ev için bütün hayatımızı harcıyoruz. O arabayı geçmiş, evi geçmiş, köyü geçmiş, şehri geçmiş, ülkeyi geçmiş, dünyayı geçmiş, cenneti geçmiş yahu. O kalbin yüceliğine, büyüklüğüne bir bak. Bütün meşayih-i kiramımız böyle. Sultan Yunus Emre çok güzel dillendirdiği için onu söylüyoruz yani. Sultan Yunus Emre Hazretleri. Allah berekatı üzerimize. Subhanallah. Subhanallah yani. Bir gün diyorum ki Sultan Yunus Emre Hazretleri ile Mevlana Celal Rumi Hazretlerine sesleniyorum kalbimle. Yahu diyorum o kadar sizden bahsediyorum sohbetlerimde. Hiç sizden bir şey <laughs> ne bize gelirsiniz ne bir şey söylersiniz. Hu Mevlam, şeyhimizin bereketiyle Sultan Yunus Emre Hazretlerinden cevap geldi. Dedi ki o yazdığın dörtlüler nereden geliyor dedi. <laughs> Allah berekatını düşürsün üzerimize. Lillahi Teala Fatiha.